Eminim haberleri duymuşsunuzdur. Beyniniz size oyun oynuyor. Beyninizin sizi şaşırttığı yedi ilginç yola birlikte bakalım. İlk olarak hiç telefonunuz çalmış gibi olup da aslında çalmadığı oldu mu? Birincisi hayalet titreşim sendromu. Beyniniz sadece sıkılıyor. Bu durum özellikle telefonunuzu sürekli kontrol ettiğinizde daha sık yaşanır. İkincisi Stroop etkisi var. Kelimeyi değil rengi okumaya çalışın. Zor değil mi? Beyniniz işleri karıştırmayı seviyor. Stroop etkisi beyninizin otomatik olarak kelimeleri okuma eğiliminden kaynaklanır. Üçüncüsü dejavu. Daha önce burada bulunmuş gibi hissettiniz mi? Dejavu, beyninizin anıları yanlışlıkla yeniden işlemesinden kaynaklanır. Bu genellikle yorgun veya stresli olduğunuzda daha sık yaşanır. Hayır, sadece beyniniz sihirbazlık yapıyor. Dördüncüsü, McGurk etkisi. Bazen gördükleriniz duyduklarınızı değiştiriyor. McGurk etkisi beyninizin görsel ve işitsel bilgileri birleştirme şekliyle ilgilidir. Beşinci olarak rüyalarınızı biliyorsunuz, değil mi? Beyniniz duyguları gece işliyor. Rüyalara devam. Rüyalar, beyninizin gün boyunca yaşadığınız duyguları ve deneyimleri işlemesine yardımcı olur. Altıncı olarak değişim körlüğü. Çevrenizdeki büyük değişiklikleri kaçırıyorsunuz. Dikkatli olun, değişim körlüğü beyninizin sürekli değişen çevreyi takip etme zorluğundan kaynaklanır. Bu özellikle dikkat dağınıklığı yaşadığınızda daha belirgindir. Ve son olarak placebo etkisi. Beyniniz sadece bir şeker tabletiyle bile iyileşebilir. Placebo etkisi, beyninizin beklentilerle iyileşme yeteneğini gösterir. Bu, beyninizin gücünü ve inançların fiziksel sağlığınızı nasıl etkileyebileceğini gösterir. Eğer beyniniz de şaşırdıysa beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma.